dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Merakla beklediğimiz yılın dördüncü taksidi ödemesi, T D'nin son taksidi on yedi Aralık'ta hesaplarımıza geçmiş olacaktır. Cumhurbaşkanlığı'nın yayınlanmış K H K'sında ki tarih on yedi Aralık'tır arkadaşlar. yüzde yirmi vergi diliminde işçiler yaklaşık bin dört yüz T L gibi bir T D ödemesi alacaktır. Bu T D ödemesiyle ilgili hesaplamamda yine kanalda videosu mevcuttur arkadaşlar. on beş günlük, yirmi günlük, otuzar günlük ikramiyeler var. Bu ikramiyelerin tarihleri ise kurumların kendi yapmış olduğu toplu iş sözleşmelerinde belirlenmiştir. Bu ikramiyelerle ilgili de yine bir hesaplamam olacak. Bunun da videosunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. on beş on beş otuz gün alan ilk kez toplu iş sözleşmeye giren ikramiye alacak işçiler yeni yılla beraber yirmi artı yirmi olacaktır arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. İlk kez toplu iş sözleşmesine giren işçiler artık yeni yılın gelmesiyle beraber yirmi artı yirmi kırk gün alacaklar. Bunların hesaplamasını da yapacağım. on yedi Aralık'ta T D'mizin son taksitini alacağız. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yeni yılın ilk taksidi de Ocak ayı içinde olur büyük ihtimal. Hepiniz kendinize iyi bakın.